Abi selamlar.
Selamlar, hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Gayet iyiyim. Ee, Euro iki bin yirmi dört heyecanıyla bekliyoruz artık.
Evet, kesinlikle öyle. Biz de şimdi Samsung Galaxy'nin sunduğu grup değerlendirmelerinde ilk grubu konuşacağız. A grubunu konuşacağız. Ev sahibinin olduğu grubu konuşacağız. Senin de üstünde çok şık bir Almanya tişörtü var tabii.
Hı hı. Evet, Thomas Müller. Yani Thomas Müller turnuvada Almanya adına ne kadar rol alacak onu kestiremiyorum ama e, yine de Almanya deyince akla gelenlerden biri ve koleksiyonunda bana göre en şık e, ürünlerinden biri.
Katılıyorum. Aslında güzel bir noktadan başlangıç yaptın. Thomas Müller ne kadar ön planda olacak bilmiyorum dedin. Ön hücum hattına baktığımızda zaten Almanya'da kim ne kadar e, görev alacak, ne kadar süre bulacak? Aslında Almanya adına kritik noktalardan birisi olacak sanki turnuva adına.
E, kesinlikle ama bence bazı şeyler de netleşiyor Almanya'da. Yani problemler yok mu? Var ama en azından e, başlangıç noktasında oynayan oyuncular sanki biraz netleşiyor gibi. Yani Toni Kroos'un milli takıma dönüşü, döndükten sonra e, Real Madrid'deki performansının yanı sıra milli takımda e, ikinci bu son döneminde oynadığı ilk maçlarda da çok etkili olması, iyi durumda olması, Andrich'in Leverkusen'deki performansı, e, Wirtz'in olağanüstü bir sezon geçirmesi, Musiala'ya orada zaten bir e, yer bulunma isteği.
Wirtz keza.
Ön tarafta Havertz'in yine e, Arsenal'da özellikle e, sezonun başında değil belki ama sonrasında toparlanıp iyi bir sezon geçirmesi ve Nagelsmann'ın da onu tercih etmesi. İşte arka tarafta sol bekte Mittelstädt, sağ tarafta Kimmich'in e, tekrar sağ bekte yerini elde etmesi, stoperler belli, kale e, aşağı yukarı belli derken Almanya'da başlangıç noktasında ilk on bir e, aşağı yukarı belli diyebiliriz. Ha, şimdi bu on bir üzerinden baktığımızda mesela ön tarafta gayet önemli hücum silahları. İlkay'ı da tabii orada saymak gerekiyor. İlkay Gündoğan da biraz daha böyle on numaramsı bir rolde ama aynı zamanda orta alanı, merkezi daha kalabalıklaştıran bir rolde oynayacak gibi. Ee, ama Almanya'da yine bir santrfor problemi ortaya çıkar mı? Havertz'in performansı acaba tatmin edici olur mu? Füllkrug'u oyun içinde, maçlar içerisinde ararlar mı? Ee, aynı zamanda takımın çok net bir kanat oyuncusunun olmaması, yani öndekiler ya da arkadakiler böyle çok çizgiye yönelik bir kanat oyuncusunun olmaması da sanki turnuva ilerledikçe Almanya'da bir mesele haline gelebilir ya da potansiyel soru işaretlerinden biri gibi. Ama dediğim gibi şu anda sanki oynayacak oyuncular bundan birkaç ay öncesine göre daha belli. Çünkü biliyorsun yani kısa bir süre önce Almanya'da tam bir kaos hakimdi. Nagelsmann'ın gelişi de bunu düzeltememişti Hansi Flick'ten sonra. Ve aslında ev sahibi olmalarına rağmen turnuva yaklaşırken Alman kamuoyunun, e, taraftarların, işte e, takımın, medyanın, kamuoyunun e, modu çok düşmüştü. Son dönemde özellikle Fransa ve Hollanda hazırlık maçlarında aldıkları galibiyetler bunu biraz değiştirdi, kırdı ve Toni Kroos'un gelişi de burada çok etkili oldu diyebiliriz.
Ya bir de bence e, Toni Kroos'un gelmesi tabii ki etken.
Biraz kaseti geri sardığımızda dediğin gibi Nagelsmann'ın da sıkıntılı bir dönemi vardı. Her ne kadar hazırlık maçlarıyla test edilmiş olsa da hani çok önemli olmayabilir belki hazırlık maçları. Ama mesela Japonya'ya benzer dönemde yenilmiştik, hatırlayacaksın.
Hı hı.
O dönem çok eleştiriliyordu. Bence o dönem ki oyuncu grubunda form düşüklüğü yaşayan oyuncuların sonlara doğru form yükseltmesi Almanya'dan en önemli şey oldu. Çünkü yani İlkay Gündoğan çok formda olsa da formsuz olsa da orada oynayacağını az çok bildiğiniz oyunculardan biri.
Kesinlikle.
Kimmich keza aynı şekilde ama Wirtz'in inanılmaz vites yükseltmesi çok önemli. Çünkü hem ateş gücü hem de skor katkısı olarak bir şeyler alabiliyorsunuz. Havertz zaten en çok belki de form durumu önemli oyunculardan birisi. O formunu yükseltti. Bu açıdan bakınca o iki oyuncunun tamamen yerini bulması, form grafiğini de yükseltmesi Almanya hücumu adına en kritik noktalardan biri sanki.
Keza yani takımın asırlardır sol beki yok gibi gözüküyordu biliyorsun en iyi dönemlerinde bile.
Evet.
Şimdi Mittelstädt daha e, çok yeni bir isim gibi görülebilir. Yaş anlamında söylemiyorum bunu ama parlama yapması açısından. Hertha ile küme düştükten sonra kontratındaki madde kullanılarak çok cüzi bir miktara Stuttgart tarafından alınıyor. E, Stuttgart'ta patlama yaptı adeta bu sezon ama Alman milli takımına ilk defa e, alındığında onunla ilgili de soru işaretleri vardı. Belki hala savunma tarafına yönelik soru işaretleri de olabilir ama etkileyici bir sezon geçirdiği ve Almanya milli takımında da şu anda yerini bulduğu muhakkak. Ee, onu da mesela o isimlerin arasında sayabiliriz. Yani biraz daha dengeli gözüken, biraz daha parçaların birbirini tamamlar gibi gözüktüğü bir Almanya milli takımı söz konusu. Tabii şu da var, yani e, eğer son turnuvalar, son büyük turnuvalar bu kadar kötü geçmeseydi üst üste Almanya adına, e, bu turnuvaya gelirken bir form düşüklüğü, bir böyle e, hazırlık maçlarında, özel maçlarda alınan iki yenilgi Almanları çok da etkilemeyebilirdi. Ama bir değil, iki değil, üç büyük turnuvadır. Yani bilmiyorum, belki iki bin on altıyı da aslında buna ekleyebiliriz. Ee, iki bin on dört Dünya Kupası'ndan beri hep beklentilerin altında kaldığını söyleyebileceğimiz, hep hayal kırıklığı yaşayan, işte gruplardan çıkamayan, büyük e, kendi adına fiyaskolar yaşayan bir Almanya söz konusuydu. O anlamda son dönemdeki galibiyetler ve bu e, takım üzerindeki havayı biraz değiştirmiş olmaları çok kritik.
Hı hı. E, şu söylenebilir mi peki? Son birkaç turnuvada fiyasko kesinlikle yaşadılar, gruptan çıkamadılar. Ama gruptan çıkamayacak bir kadro da yoktu. Özellikle yani Japonya'nın üstüne çıkabilirdi e, Almanya.
Tabii ki.
İspanya'da mesela Euro iki bin yirmide Luis Enrique'nin e, bir başarısıyla belki de oraya kadar, yarı finale kadar İtalya'nın e, rakibi olmayı başarmıştı. Nagelsmann'ın sen bu kadroda ne kadar büyük bir payı olacağını düşünüyorsun? Yani bu kadro nereye kadar zorlayabilir? Nagelsmann o tavanı nereye kadar çıkartabilir sence?
Ee, şimdi bu hakikaten çok güzel ve kritik bir soru Almanya açısından. Bence önceki turnuvalarda biraz şu da etkili oldu. Yani iki bin on dörtten itibaren sürekli iki bin on dört kadrosuyla oynamadılar belki ama çok başarılı olmuş, dünyanın zirvesine çıkmış bir takımın iskeletini değiştirmek de kolay olmadı Almanya açısından ve belki belli konularda geç kalmaları onları e, geriye de çekti, yavaşlattı da. Nitekim işte iki bin on sekiz sonrası milli takımı bırakan oyuncular oldu. Daha sonra tekrar e, bu milli takımdan ayrılan oyuncuları gördük. E, yavaş yavaş o kadro değişikliğini yaptılar. Belki olması gerekenden de yavaş şekilde yaptılar. Ha, o sırada yeni oyuncu üretimi konusunda ne kadar e, üretkenlik sağladılar, o da ayrı bir tartışma konusu esasında. E, şu anki kadroya baktığımızda bence hem Nagelsmann'ın biraz biraz daha böyle orasıyla burasıyla oynayabileceği, biraz daha teknik direktör e, elinin değebileceği bir kadro. E, hem de şimdiden etkisini hissettirdiğini belli aşamalarda söyleyebiliriz. Yani işte biraz önce adını andığımız Mittelstädt e, o oyunculardan bir tanesi. Toni Kroos tabii ki bir Nagelsmann üretimi değil ama Toni Kroos'un tekrar milli takıma e, ikna edilmesi, bu kararda Nagelsmann'ın imzası olması bu süreçte, o da önemli. Bu anlamda yavaş yavaş imzasını atıyor ve dediğim gibi hani turnuvada yolda da Nagelsmann'ın biraz daha böyle içerisinde değişiklikler yapabileceği gerekirse ve teknik direktör olarak dokunuşunu e, en azından teorik olarak söylüyorum bunu hissettirebileceği bir kadro bu.
Ee, aslında yavaş yavaş biraz diğer takımlara da geçmek istiyorum. Çünkü Nagelsmann'ın dokunuş yapmasından bahsettin.
Evet.
Örnek vermek gerekirse Macaristan. Dokunuş yapmanız gereken bir takım hüviyeti bence çok uzun süredir var Marco Rossi ile birlikte.
Hı hı.
Ve Fransa'yı, İngiltere'yi bir kenara bıraktığım zaman turnuvalara katılım ve teknik direktör değiştirmeme konusunda da en istikrarlı takımlardan birisi.
Evet.
Ee, şimdi biliyoruz ki çok iyi savunma yapan bir takım, hatlar arasında çok sıkılaştıran bir takım, e, üçlü oynamayı seven bir takım. Macaristan'a karşı sen mesela bir üçlü düşünür müsün Almanya'da?
Yani üçlü düşünür müyüm? Ee, bilemiyorum. Çok onu e, tekrar değiştirmek Almanya açısından belki kolay olmayabilir ama senin de söylediğin gibi Macaristan hakikaten çok enteresan bir takım. Zaten bilhassa e, Uluslar Ligi'nde yani İngiltere ile Almanya ile mücadele ettikleri, İtalya ile bir de mücadele ettikleri çok zor bir grupta bir puan farkla İtalya'nın arkasında ikinci sırada kaldıkları Uluslar Ligi performanslarıyla e, epey dikkat çektiler. Kaldı ki iki bin yirminin de yani iki bin yirmi birin de gruptan çıkamasalar bile takdir toplayan takımlarından biri olmuşlardı. E, bu Euro'ya da elemelerde yine başarılı bir performans göstererek geliyorlar. Ve mesela burada Almanya dışındaki üç ülkeye de baktığımızda aslında İskoçya'da, Macaristan'da, e, son dönemde tekrar İsviçre'de üçlü oynayan takımlar. Ama bunların arasında bence en ilginç futbol oynayan takım Macaristan.
Macaristan.
Yani Macaristan'ı sadece böyle beşli şeklinde savunma yapan, sadece bekleyen, katı savunma yapan bir tane de denk getirirsek atarız e, takımı olarak değerlendirmemek lazım. Gerçekten e, yani son Euro'dan bugüne onların belli maçlarını da izledim. E, İşte dört sıfırlık İngiltere maçı bunlardan biri.
Yine İngiltere'yi bir sıfır yendiler.
Yine evet e, diğer maçta da yenmişlerdi. Arada yine e, ya Sırbistan'la oynadıkları maçlardan birini anlattım diye hatırlıyorum. E, yanılıyor olabilirim. Ya anlattım ya izledim. Bu tip takımlara karşı özellikle e, daha hani böyle topla oynamaya e, onlara karşı e, daha yatkın olacak takımlarla oynadığında Macaristan çok daha tehlikeli hale geliyor. Çünkü gerçekten direkt hücum yapma konusunda e, epey ustalaşmış bir takım. Kendi içerisinde ciddi anlamda ahenk sağlamış bir takım. Aslında kadroya baktığında şimdi Szoboszlai'yi falan bir kenara bırakalım. Özellikle ön hatta Adam Szalai de futbolu bıraktıktan sonra dokuz numarada bir problem ya da bir soru işareti var gibi gözüküyor. Ama e, Macaristan'ın gol atması sadece dokuz numara ya da büyük ölçüde dokuz numaraya bağlı bir konu değil. İşte daha çok o direkt hücumlarıyla, zaman zaman duran toplarıyla gelen bir e, şey. Ve ben gerçekten e, bu grupta Almanya'ya da zorluk çıkarabileceklerini ama Almanya dışında da e, gruptan çıkma şanslarının hiç az olmadığını düşünüyorum. Benim bütün turnuvada da en merakla beklediğim takımlardan biri.
Yani direkt hücumdan bahsettin. Mesela kanat bekleriyle de bunu yapabilecek yeteneklere sahipler. Kerkez Premier Lig'de e, çok hızlı bir şekilde hücuma katılan oyunculardan birisi.
Evet.
Ve ben Macaristan'a baktığımda şunu hissediyorum. Örneğin duran toplara da Avrupa Şampiyonası'nda iki bin yirmi birde çok fazla çalıştıklarını ve o dönem çok fazla duran top setlerinin viral olduğunu hatırlıyorum. Bir turnuva takımı, yani karşılaşmak istemeyeceğiniz takımlardan birisi kesinlikle. Ee, Macaristan'dan sonra İskoçya'ya da biraz bakmak gerekiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü onlar da karşılaştıkları büyük takımlara karşı bazen sonuç alamasalar da e, sıkıntılı anlar yaşatmış takımlardan biri.
Yani onlar da hakikaten zaman zaman çok can sıkıcı hale gelebiliyorlar. Sadece İskoçya ile ilgili bence en e, turnuva öncesindeki olumsuz notlardan biri son dönemde o tip maçlarda kötü yenilgiler aldılar. Hı hı. Hollanda, yani Hollanda ile oynadılar, Fransa ile oynadılar, İngiltere ile oynadılar. E, bunların bir kısmı dostluk maçı, e, şey özel maç, bir kısmı şey e, eleme maçları.
Eleme maçları.
E, Fransa ile de mi oynamışlar? Yani evet.
Fransa ile de oynadılar. Sadece İspanya elemelerde yendiler o büyük takımlardan.
İspanya'yı birinde yendiler, birinde mağlup oldular ve yani son dönemde işte özellikle hani genel olarak zaten bir böyle e, kazanamama durumları var ve büyük takımlara karşı da varlık gösteremeden mağlup olan bir İskoçya var.
Birinde yenildiler, evet.
E, aslında İskoçya'da içinde, Macaristan içinde, birazdan konuşacağımız İsviçre için de şunu bir kesişim noktası olarak söyleyebiliriz. Her birinin en öncelikli problemlerinden biri dokuz numara gibi gözüküyor. Ya da en bilinmez konularından biri. İskoçya'da da bu var. Ee, zaten şeyi biliyoruz, yani bu hem e, fiziksel bir takım hem de sol kanatta aslında en önemli kombinasyonu var gibi. E, Robertson ve Tierney ile. Tierney her ne kadar bu sezonu Real Sociedad'da fazla oynamadan geçirse de orada İskoçya milli takımı özelinde iyi bir ortaklık var.
E, bununla birlikte takımın işte dokuz numarada hücum hattında bir problemi var gibi gözükebilir ama Scott McTominay ve John McGinn orta alandan e, ceza sahasına sürekli koşular, sürekli dalışlarla ciddi bir gol katkısı, gol üretimi sağlıyorlar. Bu önemli bir bonus. Bu kadar e, ön tarafta ofansif oyuncu bulma konusunda ya da e, o isimlerin kim olacağı konusunda e, zorluk yaşayan bir ülkede. E, ama işte yani sadece McGinn ya da sadece McTominay'in, sadece e, Robertson'ın hazırlayıcılığı ve bitirişleriyle ne kadar gol e, çıkarabilirler? Bunun yeteceği kadar da iyi savunma yapabilirler mi? E, bu biraz sıkıntı İskoçya'da. Yani direkt hücumcu olarak baktığında, forvet oyuncuları olarak nitelendirebileceğin oyuncu grubuna baktığında e, orada ciddi soru işaretleri var İskoçya'da. Che Adams belki ilk on bir başlayabilir. E, fena bir sezon geçirmedi Southampton'da, Championship'te.
Evet, on altı gol dört asist.
E, ama gördüğüm kadarıyla hani çok e, net bir kararı da varmış değiller. Ee, senin de söylediğin gibi karşısında oynaması zaman zaman çok sıkıcı hale gelebilen rakip için açması zor e, bir takım. Ama açıldıktan sonra buna yanıt vermesi de yine bir o kadar zor gözüken bir takım İskoçya.
Yani şöyle aslında kadroya, daha doğrusu gruba baktığımız zaman Almanya'yı kenara bırakıyorum. Macaristan'da, İskoçya'da, İsviçre'de birbirine çok uzak olmayan, hani aynı oyunu oynamaya çalışan e, takımlardan birisi.
Evet.
Ama hani İskoçya sanki, İsviçre'yi de şimdi konuşacağız, grubun en altına gelme ihtimali olan takımlardan birisi gibi geliyor bana. Çünkü ne olursa olsun İsviçre'nin her zaman bu turnuvalarda söyleyecek bir sözü oluyor.
Ee, doğru ve yani e, İsviçre'de de mesela şimdi benzer problemleri konuşabiliriz. Yani onlarda da omurgaya şöyle bir baktığında geriden öne doğru e, saymaya başladığında çok iyi gidiyor gibi belli bir yere kadar. Kalede gayet iyi bir sezonu Inter'le geride bırakan Yann Sommer var.
Sommer var.
İyi stoperler var. Akanji gibi, işte e, Fabian Schär gibi, Elvedi gibi başka opsiyonları da var.
Fabian Schär
Orada e, şey e, Murat Yakın son dönemde yine üçlü savunma kullanmaya başladı İsviçre'de ve üç stoperle arkalarında Sommer'le, işte bunların önünde Xhaka'yla, Freuler'le merkezi kapatabilen e, iyi merkez oyuncularıyla İsviçre gerçekten omurga tarafından baktığında e, geriden iyi başlayan ama dokuz numaraya geldiğinde de e, ne oldu şimdi hayda diye <laughs> e, kimin oynayacağını çok bilemediğin, orada sıkıntıları başlayan ve devam eden e, ya da en ön, şey e, ağır hale gelen takım.
geldiğinde sıkıntı yaşayan bir takım. Evet.
Çünkü yani mesela Seferovic de artık yok bu takımın e, kadrosunda.
Embolo zaten oynarken de ne kadar gol konusunda istikrarlı ve güven veren bir oyuncuydu, artık ayrı tartışma konusu ama sezonu sakat geçirdi. E, o da denklemden çıktı ve e, şöyle örnek verelim. İsviçre'nin ön hatta gol yollarında ne kadar seçeneklerinin dar olduğuna dair. Shaqiri hala bu takım için bir e, opsiyon durumunda.
Önemli konu. Evet.
Yani şu anda artık M L S'te oynuyor. E, yaşı ilerledi ama hala bu takımın ona ihtiyacı var. Bu e, çok iyi bir sinyal değil İsviçre açısından bakıldığında. Yine tehlikeli olabilirler. Yine onlar da mesela açması zor bir takım olabilir ama ben İskoçya'nın da e, İsviçre'nin de Macaristan'a göre e, direkt oyunda da biraz daha sıkıntı yaşayabileceklerini ya da Macaristan kadar o konuda mahir gözükmediklerini düşünüyorum. O yüzden bu da benim sanırım sıralamamı etkileyecek.
Yani e, kesinlikle en iyi malzeme Macaristan'da değil ama çok iyi bir terzi var gibi duruyor orada. En iyi takım elbise oradan çıkmaya yakın gibi geliyor bana da. E, hatta sen Şakir'den bahsettin. E, Zeki Amdouni mesela şu anda en potansiyel vaat edebilme ihtimali olan oyunculardan birisi.
Hı hı.
Burnley ile küme düştü. Potansiyelinin de altında kaldı belki transfer olarak.
Öyle yani Amdouni, işte e, Okafor, bunların hiçbiri kulüplerinde aslında e, ne düzenli oynadılar ne de oynadıklarında düzenli performans gösterdiler.
Okafor.
E, sadece dokuz numaradan bahsetmiyoruz. Yani il, bütün ileri üçlü gibi düşündüğümüzde o hatta e, işte Endoy kanatlardan birinde mutlaka görev yapacak gibi gözüküyor.
üç. Evet.
O da Bologna'da aslında e, iyi bir sezon geçirdi kendi adına ama ben onu biraz daha hani direkt e, kanat beki kullanımı olarak düşünüyorum. Ön tarafta bir üçlü yazmak gerektiğinde e, herhangi bir üçlü çıkabilir gibi ya da onların arasında Shaqiri e, sanki büyük ihtimalle olur gibi. Bu da çok iyi bir işaret değil.
Evet, yani yıllar sonra <laughs> yeniden Şakir'e geri dönmek zorunda kalıyorsanız e, bence de İsviçre adına soru işaretlerinden birisi. O zaman senden bir de sıralamanı rica edeyim.
Sıralamayı şöyle yapacağım şimdi. Almanya'da e, ben bu defa çok grup aşamasında özellikle sorun yaşanacağını düşünmüyorum.
Ev sahibi olduklarını düşününce.
Evet, e, Macaristan'ın ilk maçını İsviçre ile oynayacak olması bence gruptaki en belirleyici, en kritik konulardan biri. E, biraz önce hani söylediklerimden de zaten anlaşılmıştır. Ben Macaristan'ı İskoçya ve İsviçre'ye kıyasla daha önde tutuyorum. E, daha şanslarını yüksek görüyorum.
E, ama işte o ilk maçta istediğini alması çok önemli takımın ve şimdi mesela Macaristan da Almanya gibi takımlara karşı oynadığından daha e, çok zorlanabilir. Hem İskoçya'ya hem de İsviçre'ye karşı, eğer İsviçre'de başka bir oyun tarzı benimserse.
Evet.
Yine de Macaristan'a iki diyeceğim. Hatta yanlarına da bir tane yıldız atmak isterim. E, demin de çünkü bahsettiğim gibi benim merakla beklediğim takımlardan biri. Umarım beni <laughs> hayal kırıklığına uğratmazlar. üç e, İsviçre diyeceğim. İskoçya'ya yani bu kadar forvet konusunda sıkıntıları var gözüküyorken e, diğerlerinden daha fazla şans veremedim.
Bakalım gerçekten aslında çok eğlenceli bir grup gibi gözükmese de birbirine benzer oyun yapıları olan takımlar açısından da hani Almanya'nın net olduğu denklemi düşündüğümüzde iki üç dört her yere gidip gelebilir gibi geliyor bana.
Valla Almanya'nın da aslında hani grupta favori gözükse de zaman zaman bu tip takımları açma konusunda son yıllarda özellikle yaşadıkları zorlukları ve işte bahsettiğimiz gibi İskoçya'nın da Macaristan'ın da İsviçre'nin de üçlü yani beşli oynayan takımlar olduğunu düşünürsek e, o maçların her birinde de aslında ilginç durumlar ortaya çıkabilir.
Sorun yaşayabildiğini biliyoruz. Evet, merakla bekliyor olacağız. Samsung Galaxy'nin sunduğu grup değerlendirmelerinde ilk grubu, A grubunu konuştuk. İlerleyen bölümlerde farklı gruplarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.